Önce aldattığınızı kabul edip hatırlamıyorum diyorsunuz. Sonra öbürü çıkıyor diyor ki hepsi bir oyundu. Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni aldattığını bildiğim halde ben mi herkesi karşıma aldım? Ha? Sen anca ne yaparsın biliyor musun? Şunda ya senin gözün. Çıkıp çıkıp izleyiciden rekor kırmaktan bahsediyorsun ya. Benim kırdığım rekorlar sana yeter.
Sen kimsin? Senin Erzurum'da yatıp kalkmadığın kimse kalmamış. Ne diyorsun sen Cemre dedim.
Şey yok yani. Ben o videoyu çekmişim ve görevimi yapmışım. Kız kardeşimi aldatılmaması için onların elinden almışım zaten.
Küçük şu an. Şu kadar şu an. İnsanlar sizin onlara yaptığınızı anlatsa yemin ediyorum ne sokağa çıkarsınız ne de o yarın açacak, yayın açacak olan çocuğun yüzüne tükürmezsiniz, tamam mı? Bir on dakika yüzünü görmek için, on beş dakika yüzünü görmek için kalkıp anasına babasına res çekip evden çıkmaz. Senin için herkesi karşıma aldım ama bu saatten sonra da seni karşıma alıyorum. Sen de benim için bir saat aldın, gittin o saati başkasına hediye ettin be. Sen otur, tamam mı? Sevginin nasıl kine döndüğünü izle. Ben gecenin köründe sabaha kadar Kadıköy rıhtımda, tamam mı? O soğukta kışın ben yattım sabahladım ya bankın üstünde sana papatya demeti getirmek için.
Cellat aldatmış mı yazıyorsunuz da arkadaşlar? Aldatacak adam cebinde papatya kutusuna dolaşmaz diye düşünüyorum.
Namus, bilmem ne falan filan. Evindesin, odasındasın demek insanların başka bir yere çekebileceği cümleler, kelimeler.
Da benim için önemli değil. Getirin cüzdanım burada bir milyar varsa bir milyarı da yakarım ben. Ortada bir ilişki vardı ama bu tek taraflı yaşandı. Kırayım değil. Rekor kırmak istesem ben bunu istemeden de yapıyorum zaten. Anladın mı?
O ara. O kelepçe var ya, onun, o kelepçeyi onun bileğine takıyor. Bir yere de takıyor. Sonra diyor ki beni öpersen açarım.
Taklit yapıyorum bak, bana da söylendi bu.
Bana çünkü tecavüzcü de denildi, tacizci denildi, pedofil de denildi, e, katil de denildi. Bana her bok denildi. Bana denilmeyen hiçbir şey kalmadı kardeşim.